Arkadaşlar günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şu an e, bir önceki görüntüden de anladığınız gibi Ankara Keçiören'deyim. Keçiören'deki, Ankara'daki arkadaşlarıma e, sevgilerimi iletiyorum. Zaten bunu Instagram'da yazdım, etiket yaptım. Çok fazla varmış Keçiören'de takipçim. Çok yakınız diyen de var ama biz çok kısıtlı geldik. E, yine benim bu sosyal medya vesilesiyle tanıştığım çok güzel bir anne kız vardı. Onlarla yüz yüze tanışmak bugüne nasip oldu. Sözleşmiştik. Dilekçim sağ olsun beni e, gelip havaalanından aldı. Sonra annem e, dergaha gitmişti. Dergahtan buraya geldi. Onu da e, otogardan aldık. Bu arada Dilek'in e, butiği var. İnternet satışı da var. Açıklamalar, şey yorumlar kısmına linkini koyup sabitleyeceğim. Çok güzel, çok tarz ürünleri var. Açıkçası ben de kendim için birkaç tane en azından evde giymek için, böyle oturma ortamlarında giymek için e, sipariş edeceğim. Ama şöyle söyleyeyim, e, ben dedim ki Dilek, hani her e, Beylikdüzü'ndeki özellikle yeni yapılar hep küçük ama burada yeni yapı ve çok büyük. O da dedi ki eski evlerde küçüklerdi, yeni evler artık büyük. Keşke İstanbul'da da böyle olsa. Şimdi size balkonu göstereceğim ve mutfağını göstereceğim. Hani belki bu kadar büyük olmaz ama evlendiğim zaman Can da, Can'a da sürekli bunu söylüyorum. Tek hayalim kocaman bir balkonumun olması ve geniş, ferah bir mutfağımın olması diye. Şimdi buraya gelince aşk yaşadım resmen. Size hemen gösteriyorum. Balkondaki şeylere, hmm, neydi bunun adı? Unuttum ama anladınız, o kadar çok güzel yetişmiş ki bir sürü var. Dedim ki ana kız güzelliklerinizi buraya borçlusunuz sanırım. E, tabii ki Nuriye teyze de sevmiş bunları. Konuşmuş, sohbet etmiş ki çok güzel bir şekilde açmışlar ve içleri böyle dolu dolu. Şöyle bir sürü var. Böyle kocaman bir balkon var. Burada birazcık bizim dağınıklıklarımız var. Ama mutfağın güzelliğini size göstereceğim. Burada da annemin şalı var kızlar. <laughs> Yıkamıştım elimde birazcık. Burayı kurusun diye astım. Çok ferah, kocaman bir mutfak. Allah'ım nasip etsin inşallah ve kocaman bir mutfağım olsun. De kahvaltımızı yaptık, sohbetimizi ettik balkonda.
Cenab-ı Allah mahcup etmez. Şimdi bak şöyle tentürdiyot dediğimiz şişesinden dolayı Hmm, evet, normalde bu şişesi.
Balkona güneş gelince içeri girdik ve çok tatlı kahve ikram etti bize. Böyle kahvelerimizi yudumlayacağız, sohbet ediyoruz.
Şu şekilde alıyorsun.
Biz normalde annemin arkadaşına geçecektik, e, Şirin teyzeyi. Ama Nuriye teyzemiz çok güzel hazırlıklar yapıyordu. Mis gibi kokuyor şu an. Çok da güzel gün batıyor. Size de çekmek istedim. Evin önü böyle çok ferah ve açık. Şimdi gidelim Nuriye teyze neler yapıyor size göstereyim. Yemekleri göstermeden önce size efsane kurabiyeleri göstereceğim. Hatta bir tanesini kırayım, anneme <laughs> yedirtirim. Ben de yerim gerçi. Şöyle kıracağım.
İçinde hurma ve ceviz var değil mi bu açtığımın? Bu Mersin hurmaydı değil mi? Bu Mersin'in ne diye geçiyordu?
Mamul.
Mamul diye kurabiyesiymiş. Şunlar da içi bol böyle fıstıklı. İnanır mısınız? Annem diyor ki ben bir şey yedim ama kurabiye demeye bin şahit. Ben bu kadar hayatımda güzel kurabiye yemedim dedi. Zaten Nuriye teyzemin elleri de çok e, lezzetli maşallah.
Ay canım benim, sevdiğiniz için.
Bizi çok doyurdu. Şimdi bize hazırlıklarını göstereyim.
<laughs>
Pilav yapıyor. Burada tavuk suyu var. Pilav için mi o?
Bu şey, şehriye çorbası.
Şehriye çorbası.
Onun suyu orada.
Hı hı.
Pilavın suyu orada canım.
Burada da et sote yapmış.
Et sote. Hı hı.
Vallahi çok güzel misafir edin, şey ağırlanıyoruz.
Ay canım benim, canım babacığım.
Ben normalde Ankara'yı hiç sevemedim. Çünkü hep böyle kötü bir iş için geldik. Hep hastalık, hastane, asker uğurlaması vesaire. Kötü zar, dar zamanlarda geldik ama bu kez öyle değil. Yani Ankara hakkındaki bütün düşüncelerim değişti. Burada salata yapmış, şu kurabiyeleri götüreyim.
Burada da fasulyemiz var.
Öyle mi?
Hı hı.
Ya taze fasulye çok severim.
Öyle mi? Ay çok iyi.
Bayılırım. Taze fasulye bezelye.
Barbunya ile karıştırdım. Ha.
Evet. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle sofrayı hazırladık. Nuriye teyzemle <laughs> beraber.
<laughs> Aa, sor, neyse bunu ben alırım.
Olur. Aslında alırsam daha iyi olur.
Hı hı. Tamam.
Şöyle sofraya oturduk. Yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ee, dün akşam sohbet o kadar koyuydu ki video çekemedim. Bir de bazı arkadaşlar sormuş. Nişandan sonra neden her gün vlog yok? Atsam bile çok kısa. İnanın böyle kendimi daha iyi hissediyorum. Çünkü en özel günlerimiz maalesef ki kötü yorumlarla beraber modumuz, moralimiz düşüyor. Ee, ben buraya arkadaşlarımı ziyarete geldim ve bazen anın tadını çıkarmak daha çok hoşuma gidiyor. Yani bilmiyorum. Hani kötü yorumlar modumu düşürüyor demiyorum. Tam anlamıyla o değil. Çünkü onlar sadece kendi hanelerini dolduruyor ve Allah'tan hidayet istiyorum onlar için. Ama e, bilmem, böyle daha hoş. Şimdi kalktık, daha henüz kahvaltıya oturmadık. Dilek simit falan almaya gitti. Bavulumu yerleştiriyordum. Size bir şeyler göstermek istiyorum. Şöyle şurada cam şekerlik var. Fotoğraflarından göstereyim. Şurada dört parça böyle yağdanlık salata sesi var. Seti şey altı parçaymış. Sonra burada buna fotoğraf yok diye açıp gösteriyorum. Şöyle peçetelik var. Gümüş.
Şurada şöyle kocaman bir salata tabağı var ama derinliği harika. Şurada şöyle bir tane kare servis takımı var, tabağı. Ee, bunu Almanya'ya kargo yaptığım zaman aldıklarımın arasındaydı. Bir de şöyle minik kahvaltılık, hani böyle çerezi koyabileceğim üç parça var. Sonra burada bir mutfak havlusu var. İkili havluymuş. Pardon, bu büyük sanırım. Havlu seti, evet. Şurada şöyle anneme ve bana mutfak havlusu. Bunlar da mutfak havlusu. Şöyle göstereyim. Ve ikişer tane tesbihler ve Allah lazım. Bunların hepsini bana Nuriye teyzem verdi. Çeyizine koy diye. Ben de çok mutlu oldum. <laughs> Hani buradan şunu da söylemek istiyorum. Çeyiz yapan arkadaşlarıma, çeyiz sıkıntısı olan arkadaşlarıma, siz hayır niyetinizi aldıktan sonra Rabbim mutlaka ama mutlaka yardım ediyor. Hadi gelin beraber şu bavulumu yerleştirelim. Şimdi arkadaşlar bavulu zar zor olsa da yerleştirmeyi başardım. E, üzerimdeki elbiseyi size göstereceğim. Hatta e, dünkü videoda pantolon giymiyordun, giydin ne oldu şimdi tarzına bayağı bir yorum gelmiş. Giymiyorum demeyeceğim, demedim hiçbir zaman. Giymemeye çalışıyorum dedim ve fotoğraf çekimindeyken inanın ki oturuyorsunuz yere, kalkıyorsunuz, sürekli bunu gerçekleştiriyorsunuz ve çok hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Bu yüzden e, pantolonu dün o yüzden tercih ettim ve yolculuk yapacağım aynı zamanda. Hani biliyorsunuz Ankara'ya evden bir çıktım, bir daha eve geri girmeyecektim vesaire vesaire. Şimdi üzerimdeki elbiseyi size göstermek istiyorum. Bunu şöyle, hatta böyle bu bitişik, yani bu etek, bu e, kazak değil üstüne, bu bu şekilde bitişik trikolu bir elbise. Uzun boyu da tam pliseli. Şunu arkadan bir tık uzun e, kazak. Şimdi şu yakasındaki güpür var ya arkadaşlar, bunu ben diktim. Hatta Seda'larda oturduğumuz akşam Seda'dan iğne alıp diktim. Çünkü bunun burasında e, hafif bir ütü izi kalmıştı. Hatta birazcık kolunda da var ama kolundaki şöyle katlandığı için fark edilmiyor bile. E, yine Nurten abla vermiş ama harika bir elbise. Bunu burasını böyle şeyle, taşla kapattım. Çok da şık oldu. Bir anda şık bir elbiseye dönüştü. Ben belki size dünkü kahvaltı sofrasını e, göstermemiş olabilirim ama bugünkünden hiçbir farkı yoktu. Hem şıklığı hem çeşit çokluğu arasında. Sabah sabah yine döktürmüş Nuriye teyze.
Evet.
Şunun da fıstıklı olanını yiyeceğim. Bugün iç dolgusunu hatta şimdi göstereyim ya. Şuydu değil mi fıstıklı olan?
Evet. Ha ha, o canım benim.
As, tamam. Şöyle.
Gösterecektim, dün gösteremedim. Bakar mısınız? Bu kurabiyeden çok daha fazlası. Arkadaşlar şimdi biz Dileklerden çıktık ve Dilek bizi sağ olsun misafir eden, dünden beri bahsettiğim arkadaşım Dilek. Annemle bizi önce Hacı Bayram Veli Hazretlerine, değil mi anne? Oraya götürecek. Orada bir öğle namazımızı eda edeceğiz. Sonra annemin arkadaşı Şirin ablaya kadar bırakacak. Yine maskesi yamuk duruyordu dersiniz. Sonra kızarsınız. Ay maskesini ellemiş dersiniz. Neyse. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesinin ve camisinin olduğu bu mevkiye geldik. Hemen şöyle türbe-i şerifin olduğu yeri göstereyim. Annemle Dilek de önden ağrı gidiyorlar. Burada ziyaretimizi gerçekleştirelim ve <laughs> çok güzel bir maneviyat var şu an burada. Çok hoş bir duygu. Hanımlar şimdi bayanlar bölümündeki böyle namaz kılma yerine, yani caminin için geldim. Çok güzelmiş. Ve her tarafı gösteremiyorum. Bayanlar var. Hak helallik durumu söz konusu olur diye ama içerisi çok güzel. Şöyle uzaktan göstereyim. Evet, şimdi size bir şey anlatmak istiyorum. Hacı Bayram Veli'nin türbesinin kapısında bir tane amca vardı. Video çok çekmek isterdim ama maalesef ki hakkı girerim diye korktum. Ee, hakkı girerim diye korktuğum için maalesef ki demem, sakın yanlış anlaşılmasın. Amca çok yaşlı ve böyle hani kendi duyabileceği kadar e, bir sesle Kur'an okuyor. Ve o kadar güzel e, makamlı mı deniyor, öyle okuyordu. Böyle var ya, yani yanından ayrılamadım. Sonra bir an şöyle baktı, geçeceğim falan sandı yanından herhalde. Dedim ki amca okuması sünnet, dinlemesi farz. Ne olur biraz daha sesli oku, çok güzel geliyor. Sonra annem Dilek de geldi, oturduk amcayı dinledik. Hem ağlıyor hem okuyor. Muhteşemdi ya. Bunu yani size nasıl <laughs> anlatabilirim? Keşke sessiz okuduğu için de zaten çeksem de hani duyulmayacaktı. Zar zor duyuyoruz ama o kadar kalpten, içten ve yürekten okuyordu ki inanılmaz bir şeydi. Yani hep okusa hep dinlerim muhtemelen. Çok güzeldi. Çok maneviyattı burası. Çok huzurlu şu an. Yani tabii ki Dileklerin evi de öyleydi. Hiç kendimi ilk defa gitmişim gibi hissetmedim. kırk yıldır gidiyormuşum gibi hissettim. Ankara bu kez bana gerçekten çok iyi geldi. Şimdi arkadaşlar Dilek bizi sağ olsun bıraktı. Annemin arkadaşına çanta bir, çanta iki. Şu poşetin içinde çanta üç. Annem de çanta dört. Annemin güzel. Koy anne, onu da koy. Koy ha. Biz geldik. Annem Feyza'ya hediye almıştı.
Feyza bak sana hediye getirdim. İki tane hediye getirdim Feyza.
O açsın bence anne.
Açacak yerini bulalım da ondan sonrasını açsın.
Bence Feyza açar. Ya Feyza'nın tırnaklarına bakın. Süsüne bakın Feyza'nın.
Feyza aç. Aa.
<laughs>
<laughs>
Beğendin mi Feyza?
Feyza güzel mi kızım?
<laughs>
Ha?
Feyza'nın saçlarının renginin güzelliği, ben aşık oldum saçlarının güzelliği.
Feyza bak.
<laughs>
Barbie bebesi. Ay, çok güzel değil mi?
Aa, beğendin mi? Ha? Sarılalım mı? Hadi sarılalım. Selam. <laughs> Biz ne yapıyoruz? Feyza'nın bir sürü bebekleri var. Ama bir sürü. Sen de göstermek ister misin Feyza? Bakın. Sığmıyordu kucağa ile kucağa. Çok var. Bu şekilde gösteremem ben değil mi hepsini? Bence hiçbir kucağıma sığmaz değil mi Feyza? Feyza bana bir tanesini verecek mi? Aa, gerçekten mi? Ben de senin için saklayacağım. Senden hatıra olarak. Şimdi bizim sana aldığımız nerede? Onun ismini Hatice Ebrar, Hatice koyduk değil mi? Ama dedi ki Feyza onun yanına bir tane can bulmamız gerekiyormuş. Ama hiçbiri canla uyumlu değil. Bakayım. Bak hiçbiri canla uyumlu değil. Bakayım şuna. Bu da fazla esmer. Bunun pantolonu da düşmüş. Dur. Şu var. Oo, bu kafe çalışanı. Ay önlüğü de var üzerinde. Görüyor musunuz? Bir sürü var kız. Gel. Ay bu kız güzelmiş. Çok güzel Feyza bu kız. Bak şurada bir tane balık etli var. Görüyor musunuz? Artık bence bu bir nevi güzel bir şey. Bebeklerin balık etli yapılması. Yani çocukların üzerindeki e, ille... Ne olmuş buna? Ne olmuş? Katil bebek Chucky gibi. Çocukların üzerindeki bu çok zayıf olma algısını kaldıran bir şey. Ben beğendim. Makyaj mı yaptın sen buna? Bu depremden kaçmış. <laughs> Vay, bu da çok cool. Kı Aa, bunun içinde de mi var? Bebek. Aşiret kurmuşuz. <laughs> Size gösteriyorum bir dakika. Şu kucağımdakiler, bunlar favorileri. Görüyorsunuz değil mi? Burada var. Bir de bunu kaldıralım. Aa, bunu sen mi yaptın Feyza? Ya. Bir de bunun içinde var. Ben şok. Bir de şunun içinde var. Orada var. Bunun içinde de mi var? Hepsinde var. Feyza fenasın ha. İnşallah sübhanallah diyeceğim şimdi.
Şey maşallah.
Burada da e, bir sürü ve bir tane saksıdan sadece yetişmiş de yerini mi sevdi acaba? Bakın burada da var arkadaşlar.
Biz yetiştirebilir miyiz? Şimdi tabii ki kaçıracaktım. Bir tane böyle daldan kırıp ellerime ve ayaklarıma, ki ayakkabımı herkes çok beğenmişti dünkü videoda. Nazar ettim herhalde ayaklarımı. Nazara getirdiniz <laughs> diyeyim. Ee, şey çok fena böyle topuklarıma vurmuştu. Birazcık sürdüm. Bunu bu şekilde eve götüreceğiz. Hatta bir iki dal daha kırıp verecek burada Şirin teyze bize. Ama az önce ona da söyledim. Yani şundaki şifa, yani her şey insan olduğu için o kadar güzel ve dizaynlı bir şekilde yaratılmış ki keşke görüp şükretsek bu kadar bir nimete. Cilde biliyorsunuz ki birebir. Ellerimi, ayaklarımı şimdi bunlarla nemlendirdim. Çantamıza atacağız bunu ağzıma peçete kapatıp. Sonra İstanbul'da da ben de inşallah alacağım. Ama Şirin abla e, şeylere, bu neydi bunun adı ya?
Aloe vera.
Aloe vera yetiştirenlere dedi ki ayda bir kez üçte bir miktarında çay ve üçte bir miktarında süt. Çok severlermiş. Zaten suyu çok seven bir bitki değil. Şöyle göstereyim. Belki yetiştiren hani böyle e, fazladan vermesini isteyen arkadaşlarıma da güzel bir bilgide katkısı olur. Bunu ben de deneyeceğim bakalım evde yetiştirmeyi. Arkadaşlar normalde ben bu videoyu kapattım. Hatta kapanış konuşmasını gerçekleştirdim. Instagram'a story atmıştım. Ankara'daki davet eden, misafir eden arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Ama zamanım çok kısıtlı dedim. Fatma Nur'u benim daha önceki Instagram'ımı canlı yayın Instagram'ımı izleyenlerden e, bilirler. Karantinadaydık değil mi o zaman?
Evet, karantinadaydık. Ramazan ayındaydık.
Karantina Ramazan ayındaydık. Boş mu görmesen şu an. Onun mini kızı şu an kamera arkasında dehşet yaramazlıklar yapıyor. Toparlarız. Şey, e, Fatma Nur benim aklımdaydı aslında. Hani istiyordum da e, havalimanından geldiğimde de hep aklımdaydı.
Evet, ben de çok istiyordum gelmeyi ve kavuştum.
Fatma Nur'dan ses seda çıkmadı. Sonra ben dedim ki misafiri vardır. Ben de başka yere davetliyim. Hani e, bir oraya bir buraya girdi çıktı olmasın, bir dahakine inşallah dedim. Fatma Nur bu akşam bana mesaj attı. Dedim ki ben de hani başka yerde misafirlikteyim, çıkamam, pek uygun olmaz ama sen gel dedim. Ev sahibi e, sağ olsun müsaade etti. Davet etti. Hatta dışarıda aşağıya ben inecektim. Olmaz öyle şey, eve buyur dedi. Fatma Nur geldi yanıma. Bu arada Fatma Nur'un da YouTube kanalı var. Ee, daha önce vardı ama onu kapatıp sıfırdan başlamak istedi. Onun YouTube kanalını da aşağı yorumlara sabitleyeceğim. Kendisine takip edip e, abone olabilirsiniz. Çok güzel Ankara'daki arkadaşlarımız için de güzel bir e, blog kanalı olabilir. Evet. Gelmek ister misin Eylül?
Gel.
Bak burada.
Bak.
Mama. Bye bye. Bak bak. Ay hiç böyle tatlı durmadı ama burada. Çok yaramazlık yaptı. Fatma Nur dedim ki Fatma Nur bu kadar zayıflığının sebebi belli oldu. Çünkü bir saniye oturmadı resmen.
E, Fatma Nur'la bu şekilde yüz yüze de tanışmış olduk. Bana çok güzel turşular getirmiş. Üç bidon. Ben onları nasıl İstanbul'a götüreceğim hiç bilmiyorum. Otobüse gideceğim bir de.
Yani sıkıntı olmaz dedik ya, götürürsün bence.
Ama
Yani.
götürürüm. Çünkü annem çok seviyor.
Zaten tadına baktıktan sonra bir üç bidon daha isteyeceksin.
Ya Çubuklu'nun e, şey turşuları meşhurmuş.
<laughs> Evet.
Ben hiç bilmiyordum. Yeni öğrendim. Ben de denemiş olacağım inşallah. E, dediğim gibi Fatma Nur da bu akşam tanışmış, yani yüz yüze tanışmış.
Evet, beni de çok mutlu ettin.
Ve e, inşallah Ankara'da bir evim daha oldu senin sayende.
Tekrar onların karşısında sana teşekkür ediyorum. Her zaman çok isterdim ağırlamak bir gecede ben de kal ama bir dahakine kesinlikle zaten hiç başka bir yer aramıyorsun.
Ama kısıtlı geldim. <laughs> Tamam.
Bendesin ama.
İnşallah bir dahakine senin yanına geleceğim. Ee, öyle Fatma Nur.
Ayrıca göründüğünden, televizyonda göründüğünden falan daha güzel. <laughs> Aldanmayın.
Tabii kendisi beni televizyondan izliyormuş. Öyle de telefondan izlemiyormuş.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Daha mı kilolu gözüküyorum televizyonda, değil mi?
Kilolu gözüküyorsun bir tık. Hı hı.
Ben de videolarımı izleyince öyle <laughs> düşünüyorum.
Evet.
Şu an senin yanında da iyice böyle gözüküyorum.
Daha böyle kısa ve kilolu görünüyorsun. Hı hı.
Vallahi mı? Aslında daha güzelim arkadaşlar.
<laughs> Kesinlikle.
Fatma Nur'umu da şimdi yolcu edeceğim. E, kapanış videosunu dediğim gibi çekmiştim normalde. Onu sildim. Fatma Nur'la bir daha video çekeyim istedim. Buradan da benim e, bu arada biz şimdi e, saat kaç acaba? on iki on bire geliyor.
on bire geliyor.
E, saat gece bir gibi falan kalkıp otobüse İstanbul'a geri döneceğiz biz. Yarınki video yani İstanbul'daki e, vlog'tan izleyeceksiniz. Buradan videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ankara'daki bütün arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. E, gönül isterdi ki hepinizi ziyaret edip görmek, görüşmek ama hem pandemi döneminde hem de bu kadar kısıtlı bir dönemde maalesef bu imkansızdı. Ama inşallah pandemi bitince gittiğim şehirlerde bir küçük de olsa bir buluşma planlayabilirim.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın. Benim kanalıma ve Fatma Nur'un kanalına abone olmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar. Ya benim kuzum da burada beni izliyor. Ha? Aşkım. <laughs> Ee, şimdi Fatma Nur yolculuğum. Ben bu videoyu bir türlü bitiremiyorum. <laughs> Nedense kapatamıyorum. Bakın burada bana getirdiği turşular var. Çubuklu demişti sanırım. Çubuk mu? Çubuklu mu? Meşhurmuş. Ee, şey A yüz bir'de BİM'de falan da satılmaya başladı dedi ve yurt dışına ihracat ediyoruz resmen dedi Hatice. Ee, buradaki Şirin teyze de biliyormuş bu turşuların meşhurluğunu. Bana ki çok güzel, mutlaka denemelisin. Ben hatta ilk geldiğimde dedim ki Fatma Nur bu kadar çok fazla ne yaptın ya falan yaptım. Hani nasıl götüreceğim İstanbul'a. Şimdi Fatma Nur giderken dedim ki Fatma Nur asla ama asla bu bana yetmez. Ben İstanbul'a gideyim, sen bunları bana yenisini hazırla. O yüzden Fatma Nur'un kanalında ve Instagram adresini hem satın alabilir, sipariş verebilir. Hem de bu turşuları nasıl kurduğunu bence öğrenebilirsiniz. Yani bu kesinlikle reklam değil. Arkadaşım olduğu için de söylemiyorum kendisine. Ben hayatımda yediğim en güzel turşu bu.